Darın yarısında bekle de gelsinler, yoksa borçluklar gelmezler.
Geçin abi.
Aç arkana bekle kanka.
Adamlara bak lan. Bir partiler gelemiyor darın ağzına.
Ay yürü yürü üstüne yürü.
Basalım.
Oğlum dağda ne lan işte.
Gel gidip basalım ya.
Bak L R'si düştü.
Gel dur dur. Geri çık geri çık bir geri çık bir geri çık geri çık. Gel bir geri gel geri gel gel şimdi gel geri. Gel geri gel. Nova'dan atlar hepsini o. Gel bir.
Harbi mal lan bunlar.
Gel geri çık geri.
Tekle şu soldakini tekle.
Abi gel şunu. Staff'tan gel. Gel gel. Direkt dur, iç içe bak. Nova basıyor direkt gel.
Asas var ki, asas var, içindekini kes, asas var.
üç, iki, bir. Kestim.
Asas var, Apo asas.
Lan gel.
Adam partiyi doğuruyor.
Apo çektim.
Ya yanında değilsin ki Kubilay.
Kanka ama asas kesecekti.
Apo adam partiyi doğuruyor. Geliyorlar kanka, dara
Geliyorlar.
Bak Dara üç.
geliyorlar ha.
Dara iki. Dara bir bırak abi. Bırak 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 bırak. A- alın leri bırak leri bas.
Verdim ben de verdim.
Bas yarık.
Bas hadi.
Z T kat.
Diğerleri düşsün lan.
Tamam te, toplasın bırak.
Bırak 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 bırak.
Toplasın bırak.
Arkana dikkat et bak asas gelmesin.
Tamam bas ben tutuyorum.
altmış iki çalışıyor mu sen orada?
altmış iki işliyor mu? Değil.